Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün size BurakBey V bir pack'i göstereceğim arkadaşlar. Evet, pack'imiz çıktı sonunda. Ama şöyle bir şartımız var. Onu hemen şimdi Skywars oynayarak size anlatacağım arkadaşlar. Hadi gelin Skywars'ımıza geçelim o zaman. Ulan burası Bedwars lobisi. Şöyle Skywars'ıma geçelim. Ee, şimdiden görüyorsunuz zaten. Şöyle yapacağım sesleri. Daha çok ses üzerine bir pack oldu arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim işte. Ender Pearl'ü bu şekilde, yayı bu şekilde filan. Ee, arkadaşlar pack başkalarından, yani başka pack'ler birleştirilerek yapıldı, haberiniz olsun. Yani şu şuna benziyorsa filan falan derseniz o şekilde dediğim gibi. Daha sonra şöyle anlatayım. Ee, bu pack'e sahip olmak için arkadaşlar ee, beni iki yüz abone yapmanız lazım. <laughs> Bu şekilde bir şart koydum. Yani iki yüz abone özel pack gibi bir şey olacak. BurakBey V bir pack'i. Aynı zamanda da arkadan da Skywars oynayalım dedim size bunları anlatırken. Arkadaşlar biliyorsunuz genel olarak Sky videoları geliyor benim kanalımda. Ee, daha çok çünkü onu izliyorsunuz. O şekilde. Ama eğer, e, bunu da seviyorsanız ben elbette çekerim. Gel kardeşim. Aa, bu yayındaki çocuk. Aa, öldüm. Hop, ölüyorduk. Şöyle yapalım. Arkadaşı öldürdü. Tamam, bunu da öldürdük. Okey. Şunu alalım. Buraya yay deneniyor. Arkadaşlar, e, pack'in zaten az çok seslerini duyuyorsunuz. Benim çok anlatmama gerek yok herhalde. Ee, <clears throat> arkadaşlar pack hakkındaki sorularınızı yine yorumlara yazabilirsiniz. Dediğim gibi peki iki yüz abone de vereceğim. Hadi kardeşim gel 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 gel. Bu arada işte böyle her şeyi de koyacağım. Bunu da kestim ama şöyle bir, bir tık kaçacağız. Evet, maalesef bu arkadaş da clean up aldı. Hemen diğer partımıza geçtik arkadaşlar. Videoyu böyle kesmeyeceğim. Yani kesmemeyi düşünüyorum fazla. Haberiniz olsun. Ee, biraz da seslerden bahsedelim. Yani hatta şurada bir peki test edelim. Oyun başlasın diye. Evet arkadaşlar, video başladı. Ee, şu şekilde hemen size sesleri göstereyim. Blok kırma görüyorsunuz. Tık diye bir sesi var. Yani şöyle gördüğünüz üzere her şeyi kırdığınızda tık tık geliyor. Her şeyi demeyeyim de şimdi. Birçok şeyi kırdığınızda tık tık sesler geliyor. Böyle sandık açma sesimiz var yine böyle. Daha sonra menüde böyle çay demleme sesi tarzı bir şeyimiz var.
Sonra iksir içmeyi göstereyim. Görüyorsunuz böyle bir ses var. Bu arada yapan arkadaşın artık nickini mi Discord'unu mu neyini istiyorsa açıklama kısmına koyacağım. Peki paylaşacağım zaman. Daha sonra derleyen arkadaşın yani. Çünkü belki kendisi sıfırdan hazırlamadı dediğim gibi. Ee, bizim zaten hiçbir şeyimiz yok. Ne yapacağız bu sette hiç fikrim yok. Size göstereyim diye bir şey yapmadım. Ay adam öldü ya. Ayıp vallahi senin yaptığın. Terbiyesiz adam. E, ölme, ölmeyi hak eden bir hayat yaşadın sen. Şimdi şunu ver. Deri pantolona. Hemen ver bakayım kardeşim. Bende blok yok kardeşim. Ne yapacağız? <laughs> Arkadaşlar hemen diğer parda geçtik. Arkadaşlar e, şimdi az çok size pack'i gösterdim. Birazcık Skywars atacağız. Yani bu saatten sonra izleyen olursa bilmiyorum, onlara da selam diyeyim. Hatta bu zamana kadar izleyen varsa da arkadaşlar yorumlara kalp atsın. Yorumunun yanında. Ben de oradan anlarım beni izlediğinizi. <clears throat> Arkadaşlar e, peki beğendiyseniz yine yorumlara yazabilirsiniz. Peki size paylaşana kadar değiştirebilirim yani, haberiniz olsun. O şekilde söyleyeyim. Çünkü hala bir birkaç bir sorun var. Onlar da bir bitsin. iki yüz abone olduğumuzda paylaşacağım dediğim gibi arkadaşlar. Şeylerden bahsedeyim biraz. Kanalımız büyüme içinde genellikle şey olarak ama izlenişlerimiz çok yani. Ee, şu an itibariyle yüz yetmiş yedi abone falanız. Ama şöyle bir şey var. Aa, adam şey çalıyor beyler. Ne çalıyorsun? Notaları ayarlıyorum bekle diyor. Ne çalacağım dedim arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi işte yüz yetmiş yedi abonemiz var. Ee, ama videolarımız böyle bir haftada falan bine yakın izleniyor. O yüzden hepinize teşekkür ederim. Bine yakın yani beş yüz falan izleniyor. Şöyle şurayı alalım biz. Oo, okçumuz fena ha.
Hayır hayır. Eyvallah bu arada. Arkadaşlar teşekkür ederim. Arkadaşlar dediğim gibi her izleyen bir abone olsa neredeyse bin abone falan oluruz yani. Lütfen arkadaşlar abone olmayı da unutmayalım. Destekleriniz için. O şekilde. Ee, arkadaşlar herhalde biraz sonra konser verecek. Onu da izleriz sizlerle. Bu arada hiçbir şekilde hile kullanmıyorum arkadaşlar. Soracak olurlarsa zaten hile neyini kullanayım yani? Hangi hileyi kullanayım? G P S'imi sol üstte görebiliyorsunuz yani. Hiçbir türlü makro falan kullanmadığımı. Hatta ciddi jitter dahi yapmadığım hakkında. Zaten Skywars montaj videom vardı arkadaşlar, izlemediyseniz. Onu da izleyebilirsiniz dediğim gibi. Adam çalacak şimdi, bir dakika, adam nerede ya? Bunlar beni aldı araya da. Dur kardeşim dur. Neredesin diyor da. Kardeşimiz bizi bir salsa nasıl olur? Öf, benim de suyum yok ha. Büyük ihtimal öleceğiz. Bunlar takımmış bir de arkadaşlar herhalde. Yo. Evet, yanarak öldük arkadaşlar maalesef. Şu arkadaş ne yaptı? Arkadaşlar şimdi son bir son partimize geçtik. Bakalım bu eli kazanabilecek miyiz? Dediğim gibi e, kazandığım elleri değil de daha çok muhabbet amaçlı oynuyorum. Yoksa zaten genelde fight ederken konuşmuyorum fazla. E, konuşmak fight'ımı da etkilediği için o şekilde. Eğer daha çok Skywars videoları da izliyorsanız bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Aynı zamanda abone olarak da dediğim gibi kanalımıza destek olup bizim daha çok video çekmemizi sağlayabilirsiniz. Şöyle hemen chestleri seri bir şekilde açalım. Şöyle yaptık. Şunları şöyle koyup şunu içtik. Ortayı toplamışlar. Ya o adam bayağı iki tane ender attı. Oo. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz zaten. Bildiğiniz ateş topu patlatınca bam diye ses geliyor. Bakın. Uçtuk bildiğiniz. Bozuka fırlatıyor biri sanki böyle gülle fırlatıyor. Öyle bir ses geliyor. Ee, pack hakkında daha ne konuşabilirim? Bir dakika oğlum, ben buna ölürüm. Niye giriyorum?
Aha öldürdüm lan. De bu setle. <clears throat> Arkadaşlar adam geldi. <clears throat> Hadi bakayım. Ah! Nasıl yandım? İnanılmazsın ya. Kardeşim ne yapıyorsun sen? Uç bakayım sen. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi hiçbir şekilde hile kullanmıyorum. Yani olta makrosu falan diyenler olacak. Yani öyle bir şey yok gerçekten de. Çok isterseniz mouse cam falan da çekerim. Ee, full amacım rekt yani. Full, full rekt oynamak. Bakın bu setle arkadaşlara rekt atıyorum şu an. Bakın o da bana attı. Okçusu sayesinde öldürdü beni, görüyorsunuz. Arkadaşlar bir lobiye geçelim o zaman. Şöyle bir gelelim. Videoyu kapatalım. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Dediğim gibi e, kanalımızı iki yüz abone yaparsanız bu pack'i açıklama kısmında ya da yorumlarda sizlerle paylaşacağım. O yüzden destek olmayı unutmayalım. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.